Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Işığın yansıması ve düzlem ayna testi ile devam ediyoruz. X ve Y düzlem aynaları şekildeki gibi birim kare üzerine yerleştirilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? B noktasının sadece Y aynasında görüntüsü vardır. Yanlış. A ve B noktasının aynanın önünde olduğu için her ikisinin de X ve Y aynasında görüntüsü oluşur. A ve B cisimlerinin toplam 4 tane görüntüsü vardır. Yanlış. Çünkü A'nın burada bir görüntüsü var. Y aynasında yine aynı noktada görüntüsü olur. B'nin Y aynasında burada bir görüntüsü var. X aynasında yine aynı noktada görüntü oluşur. Dolayısıyla iki tane görüntüsü olur. A noktasından X aynasına bakan gözlemci K noktasını görür. Yanlış, kendi arkasındaki noktayı göremez. Çünkü saydam olmayan göz A noktasındaki kendi arkasındaki gelen cismin ışınını kestiği için göremeyecektir. Cevap D seçeneğidir. Her bir aralığın 20 santim olduğu sistemde görüldüğü gibi kadının boyu 120 santimden fazla, ayna 40 santim. Kadın kendini tamamen görebilmesi için paralel olan bu aynanın kadının boyunun yarısı kadar olması gerekir. Dolayısıyla vücudunun tamamını görmesi mümkün değildir. Yani yanlıştır. Aynadan geriye doğru bir miktar uzaklaşırsa vücudunun tamamını görebilir demek de yanlıştır. Deminden söylediğimiz gibi yarısı kadar olması gerekir ve aynaya doğru yaklaşması veya uzaklaşması durumunda kendi üzerinde göreceği alan değişmez. Cevap E seçeneğidir. Saydam olmayan P cismi var sistemde ve göz aynaya bakarak 5 tane noktayı görmeye çalışıyor. Burada gözün görüntüsü alınır ve saydam olmayan cismin de görüntüsü alınır. Gözden istenilen noktalara doğrular çekildiğinde, mesela bu nokta görüş alanı dışında, arada ayna yok. Bu noktaya engel var, göremeyecek.
Bu noktaya engel var P noktasından dolayı. M ve T noktalarına bir engel yok. Dolayısıyla engel olmadığı için de M'yi ve T'yi görebilir. Göremediği noktaları sorduğu için L, K ve N'dir. Cevap D seçeneğidir. K ışıklı cisminin kaç tane görüntüsü oluşur diyor. Birinci görüntüler için aynanın önünde olması yeterlidir. Ancak ikinci, üçüncü, dördüncü görüntülerin oluşması demek aynadan yansıyıp diğer aynaya ışının gelmesi gerekir. Burada K'nın saydam olmayan bir cisim olduğunu söylememiş. Dolayısıyla buradan gönderdiğimiz bir ışın yansıyarak tekrar Y'ye gelip yansıyabileceği için bu birinci görüntümüz Y aynasında tekrar yansıdığı için ikinci bir görüntü olarak oluşur. Ve Y aynasında oluşan birinci görüntümüzde aynı şekilde ışın gönderdik, Y'de oluştu ve bu yansıyarak Y aynasından X aynasına gelip tekrar yansıdığı için bunun da bir görüntüsü oluşacak. Dolayısıyla toplam 4 görüntü oluşabilir. Cevap D seçeneğidir. G noktasından bakan bir kişinin önce görüş alanı bakılması lazım. Görüş alanına göre baktığımızda ve bu görüş alanı içerisinde X ve Y ne kadar kalmakta? X bu görüş alanı içerisinde 2 birim kadar yer kalmaktadır. 2 birim yeri V hızıyla Tx sürede açarken Y ise bu görüş alanı içerisinde 3 birim kalmakta. 2V hızıyla TY sürede alacak. Dolayısıyla buradan Tx bölü TY 4 bölü 3 yapar. Cevap C seçeneğidir. 130 santim boyundaki bir şahsın karşısında paralel duran ayna kendi boyunu tam olarak görmek istiyorsa aynanın boyunun yarısı kadar olması gerekir. Cevap A seçeneğidir. Cismin görüntüsü aynaya göre simetriktir. Dolayısıyla cisim aynaya göre simetrik olacağından dolayı buradaki açı değerimiz 60 derece. Dolayısıyla simetrik olacağından dolayı buradaki açı değerimiz de 30 derece olacaktır. K'nın görüntüsü yatayla 30 derece açı yapmıştır. Cevap A seçeneğidir.
Saat 4'ü 10 geçiyor olarak gösteriyor. Burada saat aynaya göre simetriktir. Dolayısıyla şuraya bir ayna koyduğumuzu düşünürsek bu akrep ve yelkovanın simetriğini alacağız. Ve akrep 8'i yakın bir değeri gösterirken yelkovan da 50'ye gösterecek. Yani saat 7:50 olarak gösterir. Cevap A seçeneğidir. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.